Sevgili izleyenler, firma yetkilisine sizler için sorduk. Çok değerli bilgiler aldık. İşte o röportaj.
Ben Leman Aydın Koçyiğit, işletme mezunuyum. Pazarlama üzerine yüksek lisans yaptım. Daha sonra da Lemon Akademi'de yurt dışı eğitim danışmanı olarak devam ediyorum diyebilirim. Açık konuşmak gerekirse benim annem babam memur ve memur bir aileden yurt dışına çıkarım, yurt dışında bir yüksek lisans yaparım gibi bir düşüncem, bir hayalim yoktu. Her şey tamamen ufacık bir kıvılcımla başladı diyebilirim. on altı yaşında teyzemin böyle ısrarları sonucunda İngiltere'de bir dil eğitimi programına gittim. Hayatım baştan sona değişti diyebilirim. Daha sonra her dönüşümde, Türkiye'ye dönüşümde dedim ki ben burada yapabiliyorum. Neden farklı bir programa gitmeyeyim? Neden farklı bir programa katılmayayım? Derken bir program diğer programın kapısını açtı ve bu şekilde kendimi insanların hayatını değiştirmeye adamış olarak bulduğumu söyleyebilirim. Ben çok ısrarcıydım ve sürekli farklı programlara gitmek istiyordum. Yani yurt dışına gideyim, çalışayım ve paramı kazanayım, o ne yapacağım falan diye böyle sürekli destek bekliyordum. Çok inanmadılar diyebilirim açıkçası ve dediler ki işte klasik Türk ailesi diyebilirim. E, ya gitme, işte burada dur, farklı şeyler yaparsın. Yani gönderelim ama çalışma programı olmasın. Sen daha hani odanı toplamıyorsun, nasıl çalışacaksın? on altı yaşındayım. Dediler ki dil eğitimine git. Dil eğitimiyle başla. Orada yaptıktan sonra zaten beni çalışma izinli programlara gönderdiler ve izin verdiler aslında. Çünkü on altı yaşında daha arkadaşımın evinde bile kalmazken ben yurt dışına gitme hayalleri kuruyordum. Ama bu hayalden öteye gitmesinin sebebi işte teyzemin ufak bir desteğiydi. Daha sonra ailem de orada yapabildiğimi gördükten sonra devam etti. Tabii ki her Türk ailesinde olduğu gibi benim ailemin de çekinceleri vardı, korkuları vardı kendi içlerinde. Ama gittiğimde başardığımı gördüklerinde tamamen devam etti. E, inanın bana daha önceleri düşünüyorum. Eskiden fen lisesini kazanan öğrenciler vardı. Türkiye'de düşünsenize iki tane fen lisesi var. İstanbul'a gelmişsiniz, ailenizin yanında yatılı okuyorsunuz. Hani bir şekilde zaten uzaklaşıyorsunuz. Tabii ki bu yurt dışı olunca biraz daha korkular artabiliyor. Ama Türkiye'den e, farklı bir şehre gitmek bile adaptasyon problemleri yaşatabiliyor size. O yüzden farklı bir yere gitmek bence her zaman için insanı geliştiren, değiştiren şeyler. Böyle on altı yaşında çok korkmuyorsunuz aslında. Ne yaptığınızı bilmeden gidiyorsunuz çocuk olarak diyebilirim. Çok farkında değildim. Ama uçağa binmek bile, hayatımda ilk defa uçağa binmiştim ve böyle çok garip hissettirmişti. Çünkü hep ailenizle bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Babanız araba sürüyor ve siz hani hiç uçağa binme gereksinimi duymamışsınız. Uçağa bindiğim andan itibaren dedim ki aa, nasıl bineceğim? İşte ne, nereden gidiliyor? Nasıl gidebilirim? Pasaport kontrolünde hani sorulan soruları hatırlıyorum. İşte çok abuk sabuk cevaplar verdiğimi de biliyorum. Ama sonrasında hani e, gittiğinizde bir şekilde yapabildiğinizi görüyorsunuz. Yani hani şimdi aradan da o kadar zaman geçince insan diyor ki aa, o zaman iyi cesaret etmişim. Çünkü hiçbir şey bilmeden, hiç korkusuzca bir şeye atlıyorsunuz ve hani okyanustaki küçücük bir balık gibisiniz aslında. Ne yaptığınızı bile bilmiyorsunuz. Aileme de hani buradan teşekkür etmek isterim. Çünkü şu an ben cesaret edemem açık konuşmak gerekirse. Sıfırdan bir şey yapmak, sıfırdan hiç bilmediğiniz arkadaşlar, dili bilmiyorsunuz tam anlamıyla.
Ve her şey kaotik geliyor. O zamanlar tabii hani, e, şu anda cep telefonlarıyla her yerden her yere gidebiliyorsunuz. İşte telefonunuza bir app indirmiş olmanız bile yeterli oluyor. Ama bugün, e, bu kadar rahatken o zamanlar böyle değildi. İşte nerede kalacağınızı bilmiyorsunuz, nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Tamamen bir bilinmezliğe doğru yola çıkıyorsunuz aslında. E, o bilinmezlikte hayat da size destek oluyor bence. Bir şekilde hep bir şeyler yolunda gitti. İnanın bana ben sadece ilk tecrübemde değil, en son hani daha önce Work and Travel yaptım, Work and Study programlarına katıldım. Yine staj, sertifika gibi birçok programa katıldım. En son yüksek lisansa artık şey, çok büyük bir özgüvenle, gözüm kapalı, herkesin güvendiği bir programa gidiyordum. Ama öyle olmadı. Yani oraya gittiğinizde bile ortam değişti. Tamamen farklı arkadaşlar, farklı insanlar. Bir anda böyle neye uğradığımı şaşırdım. Orada bile adaptasyon problemleri yaşadım. Tabii ki gün geçtikçe adaptasyon problemleriniz çok kısalıyor ve hani üç günde atlatabiliyorsunuz bazı şeyleri ama o bile bir uyum meselesi. Orada bile heyecanlanıyorsunuz diyebilirim. İşletme bölümü okudum. Dolayısıyla her alana evrilebilirdim. Ama hayal kurmaya başladığım andan itibaren hep yurt dışındaydım ve kendimi hep bir programın içerisinde buldum. Yani yazın e, dil eğitimi programına gidiyorsam sömestrda çalışıyordum, para biriktiriyordum. Sömestrda farklı bir programa gidiyordum. Orada yine çalışıyordum, para biriktirip staj eğitimimi aldım. Derken sürekli kendimi böyle bir <laughs> yabancı işçi gibi mi diyeyim? Yani sürekli çok zorlandığımı söyleyebilirim. Yani hani e, en basit işten en e, ağır işe kadar birçok işte çalıştım. Ve e, ailem dediğim gibi yani garsonluk falan gibi işlere çok sıcak bakmayan, işte Türkiye'de hani gayet de rahatı yerinde bir çocuktum. Gittikten sonra kendimi gerçekleştirdim ve orada dolar kazanabilmek, döviz kazandıktan sonra kendi ülkeme gelebilmek ve burada bir şeyler yapabilmek bana çok şey kattı. Böyle biraz da öğrenciyken para kazanmaya başladığınızda artık kararlarınızı da kendi kendinize almaya başlıyorsunuz. Bu da tamamen hayatımı değiştirdi diyebilirim. İnanın her şey kolay olmuyor tabii ki. Bu Lemon Akademi'yi biz, kardeşim, eşim ve ben kurduk ve hepimiz aynı yoldan beraber ilerledik. Hepimiz farklı programlara gittik. Hep beraber Amerika'ya gittik, İrlanda'ya gittik, daha sonra İngiltere'ye gittik derken e, burada hissettiğimiz şeyler tamamen zorluklardı. Tabii ki farklı kurumlarla da çalıştık ancak bir şeyler eksik gidiyordu her seferinde. Yani vize problemi oluyor ya da e, uçağa binerken bir sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz. Gittiniz, size söylenen şeyle aynı şey birbirini denk tutmuyor. Yani gitmeden önce bambaşka bir hayalin peşinden gidiyorsunuz. Gittiniz, çok farklı evle karşılaşıyorsunuz ve farklı bir şey sizi bekliyor. Her şey kolay olmuyor dediğim gibi. Ama bu zorluklarla mücadele ede ede dedik ya tamam, hani biz farklı bir şey yapıyoruz ve bunu biliyoruz. Orada arkadaşlarımıza destek oluyoruz. Öğrenciyken gitmişsiniz ama arkadaşınız kredi kartının nasıl çalışacağını bilmiyor. Ona başka bir şey yapıyorsunuz. Daha sonra işte yurt dışında nasıl hat alabilirim? Bunlar bile çok bilinmez sorular oluyor. Bunları tek tek kendimiz karşılaştığımız için, öğrencilerin neyle karşılaşabileceğini artık ezbere bildiğimiz için bu yoldan ilerledik diyebilirim. Hayal kurma noktasında hep aynı şeyi yaptığım için hiç ben işte psikolog olayım, öğretmen olayım ya da işte kamuya gireyim gibi bir hayalim olmadı.
Öğrencilere yardım etmek benim için çok muazzam bir şeydi. Bu kapı açıldıktan sonra devamlı böyle ilerledi diyebilirim. Şu anda hayallerimin işini yaptığımı söyleyebilirim. Ancak tabii ki hayallerimiz çok daha fazlası. Bugün Türkiye'de, İstanbul'da iki şubemiz var. Ankara'dayız, Bursa'dayız ve Londra'da bir şubemiz var. Ancak Adana'da, Antep'te ve Türkiye'nin birçok yerinde de şubelerimiz olsun istiyoruz açık konuşmak gerekirse. Açıkçası biz eşim, kardeşim ve ben bütün programlara birlikte katıldık. Hizmet verdiğimiz programların hepsini deneyimlediğimiz için bizim için çok zor değildi. Hepsinden farklı arkadaşlıklarımız, farklı network'ümüz vardı ve okurken de çalıştığımız için zaten anlaşmalı olduğumuz firmalarla da bir görüşmemiz mevcuttu. Ancak daha sonra dedik ki biz neden yurt dışı eğitimde öğrencilere destek olmuyoruz? Farklı bir firmanın altına başladık derken beş sene önce de Lemon Academy'yi kurma kararı aldık. Önceki İngilizce başta olmak üzere Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Çince, hatta Korece bile sağlayabiliyoruz. Ancak tabii ki Türkiye'den giden öğrencilerin birçoğu İngilizce eğitimiyle ilgileniyor. İngilizce dediğimiz zaman da aklımıza gelen ülkeler İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya, İrlanda, Malta, Dubai, Cape Town gibi ülkeler olabiliyor. Buralarda da İngilizce eğitim alıyorlar öğrenciler. Aslında ben on altı yaşında gittim dedim ya en başta. Gittiğimde ben tamamen hiç bilmeden danışmanlık nedir, danışmanlık hizmetleri ne oluyor, işte danışmanlık olduğu zaman ücret alınır mı diye düşünerek böyle çok endişeli bir şekilde kendi kendime bir dil eğitimi programını tercih ettim. Bir okulla anlaştım. Ve bunun sonucunda gittiğimde şunu gördüm. Herkes danışmanlık firmalarıyla gelmiş ve hepsi benden daha uygun fiyatlara gelmişler. Dedim ki ben niye bu işi kendi kendime yaptım? Yani bir danışmanlıkla çalışsaymışım o zaman. Türkiye'ye döndüğümde dedim ki ya bu bir meslekmiş ve buraya gittiğimizde bir ücret ödemiyormuşuz. Yani ücretsizmiş bu yurt dışı eğitim danışmanlıkları ve bu hizmeti ücretsiz faydalanabilirken niye faydalanmamışım? Döndüğümde e, yurt dışı eğitim danışmanlık firmasıyla görüştüm, anlaştım ve bu şekilde ilerledim. Danışmanlık hizmeti de okulların resmi temsilcisi olduğunuz zaman e, sizin için ücretsiz oluyor. Biz böyle dediğimiz zaman öğrenciler diyor ki o gerçekten mi? Hani hiç böyle bir şey beklemiyorlar çünkü. Yurt dışında gidebileceğiniz ülkeler var. İngiltere, İrlanda, Kanada, Avustralya, Malta gibi. Bu ülkelere gittiğiniz zaman orada okullarla anlaşmamız var. Yaklaşık yedi yüz ellinin üzerinde okulla doğrudan anlaşmamız var. Tabii ki üniversitelerle de anlaşmalarımız var. Bunların resmi Türkiye temsilcisi olduğunuz zaman okullarla doğrudan çalışabiliyorsunuz. Biz sürecin başından sonuna kadar öğrencilerin yanındayız. Öğrencilerin tabii ki yaş segmentleri de çok önemli oluyor. Bizim ağırlıklı olarak öğrencilerimiz on sekiz yirmi beş yaş arasında desek de altmış beş yaşında da öğrencimiz var, kırk beş yaşında da öğrencimiz var. Bu öğrencilerin alacağı programlar değişiklik gösteriyor. Yani genel İngilizce programına da katılabilir, iş İngilizcesini de alabilirler veya pilotsa pilotluk için özel bir İngilizce programına da katılabilir.
Burada önemli olan şey öğrencinin ne istediği oluyor. O noktada gideceği ülkeye ve programa birlikte karar veriyoruz. Daha sonra vize işlemleri devreye giriyor. Vize işlemleri tamamlandıktan sonra oryantasyon süreci oluyor. Yani bu ülkeye gideceksin ama nerede kalacaksın? Nasıl bir konaklamayı tercih edeceğiz? Havaalanı transferi alacak mıyız? Neler yapacağız gibi bütün süreçleri oryantasyon ekibimiz tamamlıyor. Ve artık öğrencimizi uğurluyoruz. İsterse havaalanından transfer alabiliyor ve gideceği okula, gideceği yurda yerleşebiliyor. Orada zaten bizim destek ekiplerimiz var. Karşılaştığı süreçte hiç İngilizcesi yoksa gittiğinde ona yardımcı olacak acil durum hatlarımız var. yedi yirmi dört ulaşabiliyor. Hangi ülkede ve hangi destinasyonda olursa olsun gideceği okuldan temsilcilerimiz de mevcut oluyor. Dolayısıyla emin ellerde kendine güvenerek gidebilir. Dediğim gibi ben on altı yaşında bir çocukken bunu başardım. Şu anda otuz yaşında birinin böyle bir macera için endişelenmesine hiç gerek yok. Kendi kendine bile bulabilir yolunu. Tabii ki bunlar ortam değişikliği, adaptasyon süreçleri ve ciddi sıkıntılar da olabiliyor. Bunlarla da karşılaşıyoruz. Ama bunu minimuma indirmek için bizler zaten destek oluyoruz. Tecrübelerimizden faydalanabiliyorlar. Yine YouTube kanalımızda da öğrenci deneyimlerinden bahsediyoruz. Onların neler yaşadığı ve onlar nelerle e, karşılaşmış. Çünkü her öğrencinin deneyimi kendine has ve özel oluyor. Oradan da takip edip oradan da izleyebilirler aslında. Türkiye'de de İngilizce öğrenebiliyorsunuz, yurt dışında da öğrenebiliyorsunuz. Bunun illa yurt dışında olmak zorunda gibi bir şeyi ben savunmuyorum. Ama yapılan araştırmalar bize şunu söylüyor. Türkiye'de almış olduğunuz sekiz aylık bir eğitim, yurt dışında alacağınız bir aylık eğitime eşdeğer. Siz Almanya'da da olsanız, Fransa'da da olsanız, İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da İngilizce eğitim almanız gerekiyor. Bunun sebebi de şu: siz kendi ülkenizde karşıdan karşıya geçerken Türkçe duyuyorsunuz. Kendi ülkenizde yemek sipariş ederken yine Türkçe konuşuyorsunuz. Yani ders bittikten sonra hayatınızdaki herkes Türk ve Türkçe devam ediyor. Ama yurt dışına gittiğinizde zorlanmanızın sebebi de bu. Bilmediğiniz bir dilde sudan çıkmış balık gibisiniz ve sürekli İngilizceye maruz kalmak zorundasınız. Konfor alanından çıkan herkes bu deneyimi elde ettiğinde aslında bir şeylere maruz kalarak İngilizce öğreniyor. Ben hayallerini ertelemelerini istemem. Çünkü ne olursa olsun yaşam standartları değişiyor, her şey değişiyor, ekonomik durum da değişiyor. Hiç maddi imkanınız olmasa bile yola çıktığınız zaman yol size çok farklı güzellikler getirebiliyor. Dolayısıyla hayallerini ertelemeyen herkesin buluşma noktası Lemon Academy'de, onları bekliyoruz diyebilirim. Hayalini bile kurmadığın bir hayatın içerisindesin. Kıymetini bil, sonuna kadar değerlendir. Daha çoğu için, daha fazlası için daha çok çalış derdim.